Merhaba arkadaşlar, ben K S F Eren. Bu videoda HyperX'in kulak içi kulaklığı olan Cirro Buds Pro'yu inceliyoruz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Öncelikle bir uyarı yapmam gerekiyor. Bu video teknik detay ağırlıklı değildir. Ben de sizin gibi bir kullanıcıyım ve bu ürünü kullanıcı gözünden inceliyorum. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videodaki inceleme konuğumuz HyperX Cirro Buds Pro. Bu ürünü yaklaşık altı yedi ay önce satın almıştım. Çok aktif kullanmasam da bir kulaklık ile yapılabilecek her şeyi yaptım ve artık sizlere sunmaya hazırım. Öncelikle bir kutu içeriğine bakalım, sonra sizlere deneyimlerimi aktaracağım. Öncelikle kutuyu elinize alır almaz bir premium hissiyatını yaşıyorsunuz. Kutuya bayağı özen göstermişler. Kutu gayet kaliteli ve şık duruyor. Burası da böyle kabarcıklı. Kutunun üstündeki yazan özelliklere bir bakacak olursak iki yıl garantisi var. otuz beş saat pil ömrü olduğunu söylüyor. Mobilde, Nintendo Switch'te, P C'de çalışabildiğini söylüyor ve düşük gecikmeli bir oyun modu olduğunu söylüyor. Yan tarafına baktığımızda da kutunun içinden çıkacak şeyleri gösteriyor burada bize. Diğer tarafında da kutunun ön tarafında yer alan bazı özellikleri yine burada belirtmiş. Çok fazla uzatmadan kutu içeriğimize geçelim. Kutuyu ilk açtığınızda sizi böyle bir zarf karşılıyor. Zarf çok güzel ve çok premium hissettirdiğini söyleyebilirim. İçine bakalım ne varmış. İçinde bir kullanım kılavuzu ve bir belge daha var. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Kullanım kılavuzu bu şekilde. Maalesef ki Türkçe değil, İngilizce. Bunu geçelim. Burada kulaklığımızın kendisi bizi karşılıyor. Bir kağıda sarmışlar. Yağlı kağıt gibi bir kağıt. Bunu da kenara alalım. Burada bir kutu daha var. Bu kutuyu açtığımızda da U S B ve Type-C bir şarj kablosunu görüyoruz. Ve son olarak burada bizi yedek silikonlar karşılıyor. Gördüğünüz gibi toplam üç çift silikonumuz var ayrı boyutlarda. Bu da güzel bir detay. Kutunun gayet şık ve yeterli olduğunu düşünüyorum. Hemen kulaklığımızın kendisine geçelim. Kutusu bu şekilde. Altında şarj girişi var, Type-C. Type-C olmazsa olmazlarımızdan. Burada da bir HyperX logomuz var. Bunu açtığımız zaman hemen ışığı yandı. Kulaklığın kutusu dik durabiliyor böyle, güzel. Evet, kulaklıklarımız bunlar arkadaşlar. Buralar dokunmatik. Birazdan özelliklerini de göstereceğim. Şöyle şekillerini biraz inceleyelim. Biraz kaba duruyor, biraz büyük duruyor ama kulakta hiç rahatsız etmiyor. Şöyle silikonlarını çıkarıp bakalım bir de. Kutusu da bu şekilde. Kutusunun malzeme kalitesi gayet yeterli. Burada bir tane tuşu var. İçi de normal çoğu kulaklıkta olduğu şekilde şarj oluyor. Mıknatıslı şekilde. Kutunun tek eksi yanı kapak birazcık dandik hissettiriyor. Onun dışında alt tarafı iyi, böyle ele güzel geliyor. Kulaklıklar içindeyken de bu şekilde duruyor. Bakalım düşüyor mu?
Bayağı bir sert salladım ama düşmedi. Gayet güzel. Buradaki ışık şarj durumuna göre yanıyor bu arada. Yanında ekstra olarak şöyle de bir garanti belgesi geliyor. H P bilgisayar şeklinde. Evet arkadaşlar, deneyimlerime gelecek olursak ses kalitesini ben gayet başarılı buldum. Çoğu insan kötü yorumlar yazmış. Onları pek anlayamadım. Ben gerçekten kaliteli buldum sesini. Yani benim kulağım mı artık çok şey değil yani bilmiyorum ama yani ben bu kulaklıkla nasıl ses aldıysam bundan da aynısını aldım. Çok ufak böyle tabii farklılıklar var ama ben bu kulaklıkla müzik de dinledim, film de izledim, oyun da oynadım. Özellikle tabii müzik dinlemek için aldım. Müzik performansı falan gayet başarılı. Basları, tizleri böyle çok güzel veriyor. Ses seviyesi falan da gayet yeterli. A N C'si zaten dünyadan koparıyor adamı. Yani yanınızdan araba geçiyor. Arabanın sesini bile duyurmuyor size. Birazcık tehlikeli. O yüzden dışarıda A N C'yi pek kullanmayın çünkü biraz tehlikeli. Ambiyans modu var. Ambiyans modunda da yine çok fazla sesi kesiyor ama en azından az da olsa dış dünyada yaşanan sesleri duyurabiliyor. Mikrofonu nasıl diye soracak olursanız telefon görüşmesi yaptığımda karşıdaki kişi sesimin gayet net geldiğini söyledi. Fakat arka seslerin de aldığını söyledi. Yani araba sesleri falan da geliyormuş. Mikrofonunda sanırsam gürültü engelleyici yok. Varsa da çok az. Gecikmesi gayet az. Yani bende bir Havit'in kulaklığı var. Kulaküstü kulaklığı bu şekilde. Bunda acayip fazla gecikme var. Yani bu kulaklıkla Shorts, Reels falan izlenmiyor. Sesi çok sonradan geliyor. Sonradan mı geliyordu, önceden mi? Yani öyle ki ya çok önceden ya da çok sonradan geliyor. Öyle bir şey. Yani bunda hiç öyle bir sorun yaşamadım. Gayet düşük gecikmeli harbiden de sundukları gibi. Şarjına gelecek olursak ben bunu uzun zamandır kullanmamıştım. Sonra bir kullanayım dedim işte. Dışarı yürüyüşe çıkmıştım. Yürüyüşte bir şarkı dinleyeyim dedim. Şarjı yüzde yüz gözüküyordu. Bir saati biraz aşkın bir süre şarkı dinledim. Kesintisiz şekilde. Şarjı yüzde yüzden yüzde yetmişe düştü. Yani yüzde otuzluk bir şarj gitti. Bana açıkçası fazla geldi bu şarjın gitmesi. Büyük ihtimal ben çok uzun süredir kullanmadığım için böyle bir durum oldu. Yani kutuda otuz beş saat yazıyor ama o otuz beş saat her türlü göremiyor galiba. Yani bir yirmi yirmi beş saat görür en kötü ama otuz beş saat görebileceğini ben zannetmiyorum. Şarj olma hızını hiç test etmedim. Herhangi bir dakika falan tutmadım. Kulaklığın bu yanlara tıklama olayı çalışıyor ama biraz geç çalışıyor. Bir kere tıkladığınızda müziği durduruyor. İki kere tıkladığınızda diğer müziğe geçiyor. İşte eğer sağ taraftan yaparsanız diğer müziğe geçiyor. Sol taraftan yaparsanız daha önceki müziğe gidiyor geri. Üç kere tıklarsanız da sesi arttırıyor. Onun gibi durumlar. Basılı tutarsanız da A N C'den ambiyans moduna falan geçiyor. Klasik her kulaklıkta olan özellikler. Fakat iş görüyor, çalışıyor yani.
Bunun hassasiyetini göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi yani iki saniye sonra falan algılıyor.
iki iki buçuk saniye sonra falan algılıyor. Onu biraz daha iyi yapabilirlerdi. O konuda bir eleştirim olabilir.
Görüntüsü de bu şekilde. Kulakta böyle duruyor. Bu arada herhangi bir şeye bağlı değilken arkadan bir şey geliyor, böyle dip ses geliyor. Şu anda telefona bağlı değil ama kulaklarıma taktım mesela. Şu an sürekli böyle bir s diye bir ses geliyor. Bir cızırtı sesi geliyor. Görüntüsü bu şekilde. Herhangi bir ağrı falan yapmıyor. Bu arada A N C'si falan açık olmamasına rağmen şu anda da bayağı bir sesi kestiğini söyleyebilirim. Ben biraz sesimi şu an boğuk duyuyorum yani. Yürüyüşe çıktığım gün hava yağmurluydu. Bir saat yani hem terleme hem yağmurlu havada herhangi bir şey olmadı Allah'ın izniyle. Yani herhangi bir bozulma vesaire bir şey olmadı. Su geçirmezliği de bu konuda iyi yani. Bayağı sağanak yağıyordu çünkü. Bu kulaklığı yedi yüz T L'ye satın almıştım. yüz liralık indirimle beraber sekiz yüz liraydı. yedi yüze almıştım. Şu anda da en ucuz bin iki yüz elli ile bin üç yüz T L arasında bir fiyatı bulunuyor. Fiyatını hak eder mi? Bence hak eder. Şu anki fiyatına bile alınabilir. İlk kulaklığı taktığım zaman bu kadar iyi bir ses performansı açıkçası beklemiyordum. Ama gerçekten beni şaşırttı. Film izlerken olsun, müzik dinlerken olsun gayet güzeldi performansı. Taşınabilirliği de kolay, yani cebinize atıp taşıyabiliyorsunuz. Herhangi bir çizilme vesaire bir şey olmadı. Yakından da göstereyim. Herhangi bir şey falan olmadı. Ben cebime de attım. Çantama da koydum. Herhangi bir çizilme vesaire bir şey olmadı. Malzemesi gayet güzel, yeterli. Bu fiyat klasmanında başka hangi ürünler var bilmiyorum ama bu ürünü alacak olan kişiye tavsiye edebilirim rahatlıkla. Üzmez yani. Bir saatte kulakta ağrı yapmıyor ama iki saatlik bir film izleyeceğiniz zaman ufaktan bir ağrı geliyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer kulaklıkla alakalı sorularınız olursa hepinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Sonuç olarak bu kulaklık bence şu anda hala bu fiyata alınabilir. Ses kalitesi gayet başarılı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.